Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Minecraft'ta 1.16'da tabloya nasıl resim ekleneceğini göstereceğim. Diğer videoda yapamayanlar olmuş. İlk başta vereceğim linkten bu programı indirip Java World'a basıyoruz. 1.16 dünyasını seçtiğimizde bu hatayı veriyor. Onun yerine 1.14 dünyası açıp o dünyayı seçiyoruz. Ben tren yolunu seçtim. Sonra Open'a basıp buradan istediğiniz resmi seçiyorsunuz. Ben size bu resmi seçtim. Buradan boyutlarını ayarlayabilirsiniz. Ben 2'ye 2 seçip 0, 1, 2, 3 send 6'ya basıp buradan çalıştır %update use nokta minecraft saves. Ben tren yolunu seçmiştim. Buradan da data basıp bunları kopyalayıp şu anki dünyamıza atıyoruz. Buradan da data basıp yolluyoruz. 0, 1, 2, 3. Buradan sonra boş harita alıyoruz. 1, 2, 3, 4, 12, 13, 14, 15. Buradan çıktık. Çıkmazsak olmaz. Çıkmazsak olmaz. Sonra bunların isimlerini değiştiriyoruz. Şunları silmeyi unuttuk. Attıklarımızın isimlerini değiştiriyoruz. 12, 13, 14 ve 15 oldu. Sonradan tekrar girebilirsiniz dünyanıza. Bu arada kanala abone değilseniz kanala abone olmayı, like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Girdi ve olduğunu göreceksiniz. İlk sol taraftan üst soldan başlayıp sağ, sonra sol aşağıdan gidiyorsunuz. Öyle resminiz daha düzgün olur. Videomuz bu kadardı. Yapamayanlar için çektik bu videoyu. Kanala abone değilseniz kanala abone olmayı, like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.